Bakayım neresi uyku yeriymiş arkadaşlar. Ada Barbie'nin uyku bölümünü buldu. Uyku odası, uyku yeri. Bakar mısınız? Yıldızlar var, bulut var, ay var. Ada harika bir parçayı buldum da. Arkadaşlar biz bu dağınıklığın içinden nasıl çıkacağız? Biri bize yardım etsin. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenin arkadaşlar.
Değil, değil.
Bize yardım edin. Hadi bakalım, bu videoyu beğenerek de bize yardım edebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak da yardım edebilirsiniz. Ada şimdiden yoruldu arkadaşlar. Yoruldun mu Ada?
Yeah.
Hadi devam. Devam ediyoruz Ada. Bu Barbie Dream House evi bugün.
Oh!
Aa, no.
Yine de olamadı.
Barbie Dream House evi bugün yapılacak arkadaşlar. Bitecek bunlar çocuklar. Hadi bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yapıyoruz. Burada kitapçığı var. Kitapçığına bakarak oluşturuyoruz. Şu anda mutfağı yapılıyor gördüğünüz gibi. Evet, şuradan böyle bir parça, bir bölüm koymuş abimiz. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Kaptın kaydı altındakine.
Evet Ada, sen de kaydırakları iç içe takmaya devam edebilirsin. Ada da kaydırakları yapıyor. Evet, Barbie'nin arkadaşlar şu büyük evinin direği, evet gördüğünüz gibi açılıyor. Bunu bir oturtturursak bence zeminle birlikte işlerimiz daha da kolaylaşacak. Evet, bakar mısınız bu stickerlar, gördüğünüz bütün stickerlar Barbie'nin evine eşyaların üzerine yapıştırılacak ve Ada diyor ki bunları ben yapıştıracağım diyor.
Bak Barbie koltuğa oturdu.
Bir tane köpek kapısı yaptık arkadaşlar. Yapabildiğimiz bu evin kapısını yaptık. Altında da köpek kapısı var, kedi kapısı var. Ya çok tatlı. Ben gider gelir bununla oynarım artık arkadaşlar. Evet, hadi bakalım, yapıyoruz yapıyoruz. Yavaş yavaş oluyor bence.
Ben buradaki paketi açıyorum.
Aç bakalım neymiş o paket, hangisi? Arkadaşlar Ada bir paket buldu, ben bunu açacağım dedi.
Bilmiyorum.
Aç bakalım, havuza da benziyor o, bir zemine de benziyor.
O havuz değil ki. O havuz değil.
Havuz değil mi? Bakayım göster neymiş, ben bilirim belki. Abi şey zemin, o zemin üzerine koltuk falan koyacağız galiba.
Evet, zemin.
Evet, aç bakalım.
Bu bir zemin.
Evet, Ada da burada çalışıyor. Evet, Adanın da ekipmanları orada. Barbie'nin kaydırağıyla ve bahçesiyle ilgileniyor sanırım.
Yapamadım. Gelir kapıyı açar evini gider.
Girdi mi Barbie? Arkadaşlar ev yapılmadan Ada oynamaya başladı. Kapıdan içeriye girdi. Direkleri takıyoruz.
Kedisi de gelir.
Zemini oluşturuyoruz. Hadi bakalım. Bence her şey gayet harika gidiyor. Sonuçta çok büyük parçalar bunlar. Büyük parça olunca bence kolay oluyor ya.
Burası garaj.
Evet. Ada ne yapıyorsun?
Kocaman oldu.
<laughs> Evet, kocaman olacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere biz Barbie Rüya Evi'nin ikinci katına geçtik ama size şöyle göstermek istiyorum. Biliyorsunuz yapım aşamalarını size tek tek çekeceğim demiştim. Evet, burası Barbie'nin gardırobu, gördüğünüz gibi boy aynası var. Burası sanırım e, ikinci katta bir E, lavabosu, banyosu olabilir. Şu an ben de bilmiyorum ama evet evet banyosu, ikinci katta banyosu.
Banyosu.
Burası da giyinme odası. Muhtemelen burası da Barbie'nin yatak odası. Evet arkadaşlar, çünkü şurada yatağını görüyoruz. Sesli, müzikli, ışıklı bir Barbie rüya evi bu.
Bunun neresi burada? Bunun neresi?
Tamamen yapımı bittikten sonra müziğini ve ışığını da tabii ki de açıp sizlere göstereceğiz. Hadi bakalım. Evet Ada, klozetini takmayacakmışsın. Sanırım onun pili mi var abisi?
Evet.
Sanırım bir pil sistemi var arkadaşlar. Pili takılacak. Evet, banyonun şu anda üstünü, üst katını takıyoruz.
Baba bu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tırnakları var. Böyle pıt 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 oturtuyorsunuz. Gerçekten büyük parçaları olduğu için küçük evlere nazaran bence büyük parçaları yapmak çok daha kolay. Evet arkadaşlar, ikinci katı bitirdik.
Hey bakın. Ben bu yükseklikten çok korkuyorum ama.
Üçüncü kata geçtik.
Ben ama çok korkuyorum.
Buraya Barbie'nin sticker'ını hemen yapıştırdık.
Ben çok korkuyorum.
Evet, sanırım burası Barbie'nin çalışma alanı olacak. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Burası çalışma alanına benziyor. Ya da oturma odası da olabilir. Ne dersin Ada? Evet arkadaşlar, Ada'yla birlikte. Ada boy ver bana. Şöyle dur bakalım. Evet arkadaşlar, Ada'yla birlikte Barbie Rüya Evi'ni yan yana gösteriyorum. Bakın Barbie Rüya Evi Ada'dan büyük. <laughs> Ada sen küçük kaldın. Ev kocaman. Aa şey, asansör değil mi o?
Pizza. Pizza da var.
Evet arkadaşlar, şimdi asansörü takıyoruz.
Evet.
Evet. Bu asansör de ışıklı müzikli diye biliyorum ben. Şimdi kontrol edeceğiz. Yine oranın da pilleri varsa pillerini takacağız. Tam oturmadı gibi ama oldu diyor abimiz.
Bakın.
Kapısını açalım bir bakalım.
Bu da köpek asansörü. Bu da köpek asansörü.
Evet. Evet. Hadi bakalım, devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben içeriden gidiyorum.
Ben size böyle aşama aşama çekiyorum, gösteriyorum. E, banyosunu da yaptık. Bir daha bas Ada düğmesini. İşte gördüğünüz gibi böyle bir banyosu var. Hemen buradan üçüncü kata geçiyoruz. Terasına geldik arkadaşlar.
Teras.
Bakın terasına da böyle ışıklandırma ağaç yapmışlar. Birazdan şimdi buraların da bence sallanan sandalyesi, koltuğu falan var. Terasına onları da yerleştireceğiz. Hadi bakalım. Ada, ben senden daha heyecanlıyım. Evet, Ada Chelsea'yi asansörle sanırım yukarıya çıkarttı. Üçüncü kata mı geldiniz Chelsea ile?
Evet.
Evet, şimdi aşağı kata iniyorlar Chelsea ile. Hadi bakalım, görüşürüz Chelsea'ciğim. Biz devam. Biz devam ediyoruz arkadaşlar kurmaya.
İnsanlar için şey özel yer yapıyorum.
Nereye yapıyorsun tam olarak şimdi?
Şimdi bu kısmı yapıyorum. Buraya da e, sanırım havuz gelecek.
Havuz gelecek, evet. Kaydırak ne tarafa takılacak? Ben en çok kaydırağı merak ediyorum.
Buradan bu şekilde.
Ha, oradan, evet. O zaman üçüncü kattan, en üst kattan aşağıya kadar kaydırak iniyor, öyle değil mi? Evet, tam havuzun ucuna evet kaydırak inecek arkadaşlar. Şu anda takıyoruz. Yapım aşamasını size göstermek istiyorum. Bak böyle pıtı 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 hemen tırnakları, dişleri hemen oturuyor arkadaşlar. Hiç zorlanmıyoruz gerçekten yapılırken.
Haydi bakalım. Şurada da bir hemen getireyim şöyle. Evet, havuzu, kaydırağı. Evet, kaydırağın diğer parçaları nerede adacığım? Arkadaşlar havuzuna bakar mısınız? Havuzu bile ne kadar büyük ya. Evet, diğer parçaları Ada onlar mı?
Evet.
Ver bakalım onları da.
Aa, bakalım anne.
Evet, getir bakalım. Şunların hepsi bir arada dursun arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş parça arkadaşlar. Evet, kaydırağımız da beş parça. Ada asansörle koltukları mı çıkartıyorsun yoksa yukarıya? Evet arkadaşlar, Ada asansörle bir şeyler taşıyor ama evet hala Chelsea ile oynamaya devam ediyormuş.
Evet.
Chelsea'nin çişi mi geldi yoksa klozete mi oturacak?
Evet. Çok dişim geldi.
Otur bakalım Chelsea. Evet, basın sifona da temizlensin.
Sesim bitti.
Kapağını kapatın. Önce kapağını kapatın. Evet, şimdi sifona basın. Aa, evet çok güzel.
Kokumu da sildim.
Ellerinizi de yıkayın. Bakın burada havlularınız da var.
Ay ben işten geldim. Ben işten geldim.
Elinizi de yıkayın bakalım.
Banyo yapmam.
Şimdi benim arkadaşlar en sevdiğim aşamaya geldi. Ya kaydırağı takıyoruz ya. Şimdi bir havuz sefası yapar artık Barbie buradan kaydıraktan kayar havuzuna. Arkadaşları da gelir, Chelsea de gelir. Evet arkadaşlar, kaydırağımızı taktık. Şimdi test edelim bakalım. Hop tadam. İşte böyle.
Bakalım Barbie buradan gelebilecek mi?
Hadi Barbie de kayacak mı? Evet, Barbie de kayıyor arkadaşlar. Ama havuzumuz yok. Havuzu koymadık. Ada havuzu koy hadi. Evet, öyle boşluğa düştüler. Havuza düşmeleri gerekiyordu Ada. Evet arkadaşlar, Barbie Rüya Evi'nin kaydırağını da taktık. Havuzunu da şu anda Ada yerleştiriyor. Bebeklerimiz buradan aşağı kayacak. Bence çok güzel oldu ya.
Chelsea.
Evet, şimdi şu salıncağı da asalım. Bakın resimde, görselde adacığım salıncak nerede? Havuzun hemen üstünde. Biz de hemen havuzun üstüne asalım o zaman salıncağımızı ya. Evet, çok güzel oldu bence. Oturttur Barbie'yi.
Bence Chelsea'yi oturtturalım.
Tamam, Chelsea'yi de oturtturabilirsiniz. Evet, Barbie'yi oturtturduk. Ada şimdi Chelsea'yi de oturtturacak. Başka koltuklar falan. Evet arkadaşlar, buraya biz koltuğu koyduk ama Barbie yatacağı zaman burası hemen şöyle yatak oluyor. Nerede yatağımız? Buraya bir yatak koyacağız şimdi. Neredeydi yatağımız? Verin bakalım yatağımızı. Evet, yatağımızı da böyle hemen koyabiliyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Uyandığı zaman modifiye böyle, evet gibi hemen böyle koyduk. Bu şekilde de koyabiliriz. Koltuğunu da koyabiliriz. Tamam, diğer parçalarını da bence yerleştirelim. Bence şey, terası da yerleştirelim. Masamız nereye yerleşiyor? Yemek masamız, evet masamız, sandalyemiz.
Bakın.
Ada bak, biz masa ve sandalyeyi de yerleştiriyoruz.
Vay, harika ama o mutfağa yerleşecek.
Bak bu hayvanların kaydırağı sanırım.
Evet.
Burada mini bir tane yatağımız da var. Sanırım bu da Barbie'nin bebeğinin yatağı. Şöyle koyalım bunu da. Evet, lambamızı taktık mı? Evet, şu anda lambamızı da taktık. Evet, aydınlatıcımızı da taktık.
Köpek de sallanıyor.
Köpeği de mi sallıyorsun arkadaşlar? Ada gördüğünüz gibi köpeğini de sallıyor. Şu anda oynamaya başladı.
Ay, köpek havuza girdi.
Evet, o neresi için? Aa, evet, terasta bir mini bir bahçe. E kaydırağı da oraya koyabiliriz o zaman. Köpeğimiz oynasın. Köpeğin kaydırağını da koyabiliriz. Yerleştirdin mi Ada? Al bak, mama kabını da al. Evet, mama kabını da koy. Ruff, ruff, ruff. Ay, çok sevdi yerini. Arkadaşlar çok beğendi Barbie'nin köpeği terası. Çok beğendi. Bu mavi koltuk da hemen terasta şurada yerini alıyor. Böyle koyalım. Evet, Chelsea'yi de getirip koyabilirsin. Çalışma masası mı? Evet, bu da Barbie'nin çalışma masası. Burada da masasında da hemen şöyle mısırını, pastasını yerleştirdik. Cupcake'ini yerleştirdik. Arkadaşlar bakın, bunlar buraya takılıyor zaten. Böyle takmalı. O yüzden masa devrilse de sallansa da yiyecekler asla düşmüyor. Her şeyi düşünmüşler gerçekten. Bu bizim için çok daha güzel oldu. Bu ne içinmiş?
Sabunu.
Sabunluk mu?
Evet, sabunu
Aa, çok güzel. Evet, banyomuza sabunluğumuzu da koyduk. Gördün mü Ada sabunluğu ne kadar güzelmiş.
göremiyorum ki ama.
İşte bak şurada maviş maviş.
Siz olduğunuz için orada.
Evet, bitkimizi de özenle paketinden açıyoruz. Nereye koyuyoruz bitkiyi? Havuza mı koyacağız? Bence o havuz süsüne benziyor. Oraya mı?
Bak bu sabun ve sabunu.
Vay. Evet. İstediğimiz yere koyabiliyoruz galiba. İstediğimiz yere takabiliyoruz. İşte.
Artık stickerlerimizi yapıştırabiliriz.
Arkadaşlar nasıl olmuş Barbie rüya evimiz? Biz Barbie'lerimizi, atımızı da yerleştirdik. Bakar mısınız? Her şeyimizi yerleştirdik. Köpeğimizi yatağına yatırdık. Aa, bunlar arkadaşlar yatak örtüleri, öyle değil mi Adacığım?
Evet.
Koy bakalım, yerleştir bakalım yataklara.
Bu da köpeğin örtüsü.
Tamam, köpeğin üzerine örtelim. Şöyle yatağımızın ucuna yerleştirelim. Evet, köpeğimizin de üstünü örtelim.
O öyle değil ki.
Şöyle mi?
O
Yatak örtüsünü serdi Adada. Ellerine sağlık Adacığım.
rica ederim.
Bu da şezlongun örtüsü galiba, değil mi? Hav- havuzdaki sandalyenin.
Sezon.
Evet, havuzdaki sandalyenin örtüsü. Bak şöyle Adacığım. Bunu da böyle yerleştireceğiz. Evet.
Hadi başlayalım.
Terasta. Hadi başlayalım arkadaşlar. Biz şimdi stickerları yerleştirmeye başlıyoruz.
Pizzayı yap. Ben
Yapıştırdın mı pizzayı? Arkadaşlar Ada pizzayı yapıştırdı. Evet, Ada yapıştırıyor. Yapıştır bakalım Adacığım.
Yapıştırdım.
Evet, koy şimdi yerine. Evet, dolaba yerine yerleştiriyoruz. Ay, yumurtalığımız da var, sütümüz de var.
Şimdi pis.
Her şeyimiz var.
Size şimdi bir şeyler pişireceğim.
Hadi pişir bakalım. Evet, fırınımız ışıklı arkadaşlar, görüyorsunuz. Ah, kur bakalım. Evet arkadaşlar, başladık fırında pişirmeye.
Evet.
O nerenin? Evet, oradaki sticker'ımızda. Kitaplık sanırım, değil mi? Bakalım. Perde mi lamba mı? Lamba. Avizesini takıyoruz, evet.
Perde değil lamba.
Ay, çok şık değil mi arkadaşlar avizesi de?
Hı?
Oldu. Çok güzel oldu. Evet. Al bakalım adacığım. Hadi yapıştır arkadaşlar. Televizyonunda ada yapıştıracak. Evet, söküp getirmeyi daha mantıklı buldu. <laughs> Hadi bakalım, aferin sana. Evet. Barbie'nin. Evet, şu anda Barbie oyun konsolunda oyun oynuyor bence. Evet, orada PlayStation'ı var. Yerleştir bakalım tekrardan. Evet, diğer sticker'ımız da hemen havuz kenarına. Evet, çiçek desenleri sanırım. Ay arkadaşlar, lambanın hemen altına Ada çiçeği şimdi yapıştırdı. Ada bak, bur- buraya da bir şeyler yapıştırılacak. Buradaki stickerları da alalım hemen. Hemen şöyle. Evet. Çok güzel oldu. Bir yukarıda ışığı var asansörün. Evet, bir de aşağıya aynısından da aşağıya yapıştırdık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonrası işte Barbie rüya evimiz. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Tıpkı kutudaki görseldeki gibi olmamış mı? Bence harika olmuş Ada, ne dersin? Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.